Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir korku oyunundayız. İlk defa korku oyunu oynayacağım. Hem de bilgisayarda gördüğünüz üzere kanıtlayabilirim böyle. Şimdi hemencecik başlayalım. Yanımda Tuğra da var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Tuğra ile birlikte. Arkadaşlar ben birazcık oynadım. Evet diyeyim ya, video için yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Yani biraz grafikleriyle falan şey yaptım arkadaşlar, kasıyor mu diye baktım.
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
Video sonradan aklıma geldi.
Here we have Mary Jane Anderson, our reporter at the crime scene.
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday. Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found.
Bir geçmek yok tabii ki de arkadaşlar, böyle konuşuyoruz.
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
Çok mu kıstım acaba? İyi iyi. 60. Tamam. Çıkış çıkış çıkış. 60 iyi arkadaşlar. Parlaklığı değiştirdim sizin için.
Arkadaşlar bunu bazı ünlüler de oynamış.
Evet.
Biz izlemedik arkadaşlar tabii ki de.
Ben hiç izlemedim arkadaşlar, bilmiyorum. Kardeşim izlemiş ama. Sen izledin değil mi?
Yok, ben izlemedim.
İzlememiş. Telefon çalıyor. Evet.
Arkadaşlar. Tabii ki de biz oynamıyoruz.
Ben bu oyunun paralı olduğunu diye biliyordum.
Hi, Mark. It's been a long time since what happened to your mother. That happened many months ago. Are you better?
Yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
Yes. Tell me what you need.
I need you to make contact with my mom.
Arkadaşlar bu oyunun konusunu ilerleyen dakikalarda söyleyeceğiz. Ama değişik bir konusu var tabii ki de.
Bu video 20 dakikaya bulabilir arkadaşlar. Ya da 10-15 dakikaya şey yapabilirim. Sonuçta ne derlerdi? Kaydetme var.
Hey, fuck you, man!
Selamun aleyküm.
Kork.
Gözüküyor mu lan? Gözükmedi size sanki. Bir durun. Bir dur, bir dur. Aa, oyun durmuyor. Allah rahmet eylesin.
Evet arkadaşlar. Başladık. Tabii ki. Ne var burada geldik.
Zoom zoom yapıyorum. Zoom zoom yapıyorum. Zoom zoom. Neyse boşver.
My mom is dead, my father in prison, and I have to take care of my little brother.
Annem babam hapishanede ben.
Bu her zaman oynuyor. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet her zaman.
Boş yapıyor yani. Ya bildiğin ne derlerdi ya, bunlar sabit durması lazım da.
Mom?
Boş yapıyor.
Evet.
Jackie?
Yazık kafana.
Olabilir.
Bebek ağlaması. Her korku oyununun olmazsa olmazı.
Oğlum çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım vallahi. Stres var.
Hayatımızda ilk defa oynuyoruz arkadaşlar.
Grafikler düşük arkadaşlar. Maalesef ki benim bilgisayarın 3 GB RAM'i var. Eğer 4 GB falan olsa yine de yüksek olurdu herhalde diye düşünüyorum. Bura mesela arkamızı döneceğiz, açılacak.
Arkadaşlar CSGO'da indirirdik 4 GB RAM olsa.
Demedim mi?
What the hell?
Kötü şeyler söylüyor yine, küfür ediyor.
Yo, ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Bu da yok. Öyle.
Koşmanın bir süresi yok herhalde. Full koşabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, IS gibi değil bu. IS'i bilenler.
Daily News. Ne yazıyor acaba? İngilizcem yetmedi. Bu jeneratör atıyor sanki arkadaşlar zaman geçtikçe.
Evet, arkamızdan kapı kapandı. Klasik şeyler tabii ki de. Arkadaşlar bir şey... Neyse.
Şurada oda var. Korku evi. <laughs> O kafa neydi lan? Fazla korkmayalım arkadaşlar. Ama biraz nefes nefese kaldım şu anda.
Arkadaşlar siz korkun diye.
Evet.
Jackie dediği bebek galiba bu.
Kolay gelsin kanka, iyi uykular. Kanka niye ağlıyorsun kanka?
Bir ürperdim şu anda arkadaşlar. Sanki bir şey oldu. Ama ne? Evet arkadaşlar. Yukarıda yine.
Bundan bir şeyler, sesler falan geliyor. Neden bilmiyorum. Bundan mı geliyor, başka bir şeyden mi?
Yukarıdaki şey.
He, saat. Saatten gelmiş.
Bilmeyince daha heyecanlı olur diye işte.
Arkamızdan kapı açılacak mı ya?
Arkadaşlar korkuyorsanız yanınıza bir kişi getirerek izleyebilirsiniz.
Yazık kafana.
İki kişi yani.
Evet, Tuğra, daha doğrusu Profesör Doktor Tuğra Bey konuştu.
This breathing.
Evet kanka, annenin. 8 dakika oldu lan video, şuna bak. Kolay gelsin kanka.
Arkadaşlar şuraya gidince bir şey
Açın kapıyı. Ah! Tuş aha.
Evet.
Telefon dayanamadı arkadaşlar. Artık bu telefon da korkuyor. 15 dakikada kesebiliriz.
Yukarıda bir lamba açılmış. Oha.
<laughs> Ödüm koptu.
Ödüm koptu. Bak dedim arkadaşlar. Bodrum'da bir şey olacak dedim ben size. Bodrum'a gelince bir şey olacak dedim ben size.
Ben şu an gözüm kısık bakıyorum. Vallahi o korkudan artık.
Çıkarsa.
He, anladım hocam. 165 40 yazıyor lan. Dur, o olabilir belki.
Ha, tuşlarla da yap.
Senin sesin buradan gelmiyor da buradan nasıl geliyor? Ne fark ediyor arkadaşlar, değil mi? Saçma.
Mr. izlerseniz onun zaten
Efsane bir ev. Tam yaşanmalık arkadaşlar. Hayalimdeki bir ev. Büyüyünce ben bunu alacağım arkadaşlar. Trilyonlar kasacağım ben bu evde. Tövbe estağfurullah, ne dedim. Lan. Yanlış tuşa basıyormuşum. Ben de niye gitmiyor diyor.
arkadaşlar zaten
Evet arkadaşlar, daha demin video kapandı, kusuruma bakmayın. Otomatik kapatma şeyi almış. Bu arada bu şifreyi çözdük arkadaşlar. YouTube'dan bakmak zorunda kaldım. Yoksa bulamazdım asla. Ananı.
üst kata çıkıyor. Fena kötü. Arkadaşlar gözünüzü kısın. Üst kata çıktı.
Allah. Hadi bakalım.
Üst kata gidiş.
Evet. Gözümü kıstım.
Evet arkadaşlar.
Karnım ağrımaya başladı o derece ya.
Benim
Buradan aşağı ineceğiz, gene aynı şeyler. Şu an gözüm kapalı o derece. Evet, neler değişmiş? Hiçbir şey. Bir tane daha parça verdi. İyi.
güneş. Aa, kapı açıldı. Arkadaşlar buradan bir yere gideceğiz. Yine aynı.
Burada kapatayım mı videoyu? Kapatayım mı acaba?
Kapatma.
Bilmiyorum arkadaşlar ya, devam edelim. Ne? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Gördüğünüz üzere gene korkmadık. Buğra Bey de burada. Aha.
Ben hiç korkmadım arkadaşlar.
Hiç korkmamış. Neyse, Allah rahmet eylesin. Ben bu bilgisayarla başa çıkayım, siz de videonun sonuna gelin arkadaşlar. Bye bye.